Yüksekova'yı karıştıran olaylar yüz elli kişilik bir grubun Oslo kavşağında basın açıklaması yapmasının ardından çıktı. Kalabalık içinde yer alan maskeli grup polise molotof kokteyli ve havai fişek attı. Polis de göstericilere gaz bombası ve tazyikli suyla müdahale etti. Ara sokaklara dağılan maskeli göstericiler bir süre sonra toplumsal müdahale aracı tomalara ateş açtı. Araçlarda hasar oluşunca özel harekat timleri devreye girdi. Çıkan çatışmada yaralanan Mehmet Reşit İşbilir ve Veysel İşbilir kaldırıldıkları hastanede hayatını kaybetti. Ölen göstericilerin amca yeğen oldukları ortaya çıktı. Bu arada olay sırasında zırhlı aracın kamerasına yansıyan yeni görüntüler ortaya çıktı. Görüntülerde maskeli iki kişi görülüyor. O iki kişinin ellerinde uzun namlulu silahlar bulunuyor. Sizler de görüyorsunuz, maskeli iki kişi ellerinde uzun namlulu silahlarla saldırıyor. Valiliğin yaptığı yazılı açıklamaya göre ise sekiz dokuz uzun namlulu silahla değişik mevkilerden TOMA araçlarına ateş edildi. İki kişinin ölümüne ilişkinse soruşturma başlatıldı.